Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Avrupa diz çöktü, kriz büyüyor değerli izleyenler. Merkezi Avrupa Birliği kurumlarının da bulunduğu Belçika'nın başkenti Brüksel'de bulunan ve Avrupa Birliği haberleriyle ön plana çıkan yayın organlarından New Europe'da Avrupa'nın tarım krizine ilişkin çarpıcı bir haber yayınlandı. Kritik tarım ürünlerindeki büyük düşüşlerin beklendiği vurgusu yapılan haberde ayrıca Avrupa'daki tarım sektörünün Avrupa Birliği kurumlarından çok büyük ve kapsamlı bir yardımla ihtiyaç duyduğunun da altı çizildi. Nicholas Waller imzalı ve Avrupa'nın tarım sektörü enerji ve gıda krizinde destek için haykırıyor başlıklı yazıda, Rusya-Ukrayna savaşının başlaması ve Avrupa Birliği ülkelerinin Rusya'ya ambargo uygulamasının ardından yaşanan büyük enerji ve gıda krizine değinildi. Avrupa Birliği'nin ambargolarına karşı kıtaya enerji, petrol ve doğalgaz akışını ciddi şekilde kısan Rusya'nın kararlarının ardından Avrupa tarımında yaşanan ve raporlarda dışarı tam olarak yansıtılmayan rakamlara ve oranlara yer verildi. Buna göre pastörize işlemi ve süt tozu üretimi yüksek enerji tüketimi istediği için fiyatları ciddi şekilde arttı. Pastörizasyon işlemlerinin maliyetinde yüzde seksen, süt tozu üretimindeki yüzde elli beş artış yaşandı. Bu rakamların süt ve hamurlu ürünlerde de benzer şekilde arttığına dikkat çekildi. Rusya'dan gelen enerjiye bağımlı bir başka sektör olan gübrelemedeki maliyet artışı dolayısıyla Avrupa gübreleme kapasitesinin yüzde yetmişi işlemez hale geldi. Bunun tarımsal üretimde yıkıcı etkisi olacağına değinildi. Haberde, kıta genelindeki kuraklık dolayısıyla Avrupa Birliği üyesi ülkelerin yarısından fazlasından tahıl, ayçiçek ve mısır üretiminin son beş yıllık ortalamanın yüzde dört altına düşmesi bekleniyor. Tarımsal üretimde yüzde on iki, Mısır'da ise yüzde on altılık üretim kaybı hesaplanıyor. Diğer yandan Avrupa Kuraklık Gözlem Merkezi verilerine göre Avrupa Birliği tarım alanlarının yüzde kırk yedisi kuraklığın yıkıcı etkilerinden zarar görüyor. Ayızat kuraklığın etkilerinin kriz için kartopu gibi büyüme etkisi yapmasının beklendiğini de vurguladı ve küresel gıda yokluğu ve yıkıcı kuraklığın ardından tarım sektörü dizelerinin üzerine çöktü dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.